Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, ünlü sanatçı Ayhan Aşan'ın ilk eşi Selma Aşan'ın koronavirüs nedeniyle vefat ettiğini duyurdu. Sanat camiasında duyurduğu ölüm ve hastalık haberleri nedeniyle magazin camiasında ün yapan ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, köşe yazısında Ayhan Aşan'la ilgili konuşulacak bir yazı kaleme aldı. Akay, Ayhan Aşan'ın ilk eşi Selma Aşan'ın koronavirüs nedeniyle hayatını kaybettiğini açıkladı. Yazısında Ayhan Aşan'ın asıl soyadının Telkıran olduğunu ifade eden Onur Akay, sanatçı arkadaşımız Ayhan Aşan 3 gün önce Alişan ile Hayata Gülümse programında konu olmuştu. Sahne aldı. Esnada ailesinin trafik kazası geçirdiği haberini aldığını söyleyerek magazin gündemine gelen Aşan, bir dönem olaylı boşanma davası ile gündeme geldiği ve iki çocuğunun da annesi olan ilk eşi Selma Aşan'ın koronavirüs nedeniyle geçtiğimiz günlerde vefat ettiğini sakladığı ifade edildi. Bundan dolayı da bu açıklamayı yapma gereği duydum diyen Onur Akay, Selma Aşan'ın koronavirüs nedeniyle hayatını kaybettiğini duyurdu. Biz de buradan Selma Aşan'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.